Evet, bugün anket dolduracağız. Ve yatağımdan kalktığım gibi bilgisayar oynayacaktım. Ama bir baktım ki bir anket var. Oyun yok, bir anket var. Evet, hadi başlayalım, dur. Ayar yok mu bunda ya? Ha, dur. Varmış. Oğlum, ha, dur. Grafikleri sona dayadık ve hadi başlıyoruz. <laughs> Ankete başlamak mı? Araştırmaya yazmışlar ama yani orijinal anket. Hayır. Evet, hemen bir tane ödül kazandık ama tekrar görüşeceğiz. Peki. Bu arada biz sesi açmadık. Heh. Evet diyelim. Bu test kafile olup okuyamadım. Bu yüzden lütfen dürüst olun. İyi bir gün geçiriyormuşsun. Yani sayılır, evet. Etrafına baktım. Aa, açıldı lan. Çıkabiliyoruz mu? Yok. Kıs biraz. Heh. Etrafına baktım. Evet, yani baktım az önce. Çevrenizi biliyor musun? Evet. Ne değil miyim? Daha yeni uyandım. Nerede olduğunu biliyor musun? Evet, odamdayım. Bir kez daha buradan uyandım. Evet. Kalp hastalığınız var mı? Hayır. Güzel. Hiç panik atak geçirdin mi? Hatırlamıyorum. Güzel. Mega bombastik İngilizce yeteneklerimle bunu çevirmem lazım. Do you believe there is a God? Yani bir tanrı olduğuna inanıyor musun? Evet, bir tanrı var. Hayaletlere inanıyor musun? Yani şimdi bu biraz değişik bir soru ya. Evet, inanıyorum yani. Lan güzel mi? <gasps> Bu soruyu ücretsiz olarak. Evet, bedava. Emin misin? Evet. Güzel. Evet, bence de güzel. Odanda rahat hissediyor musun? Evet. Yani evet. Işıklar sönseydi korkar mıydın? Işık yok ki oğlum. Hayır. Korkmadım. Güzel. Burada kalite neden bu kadar kötü ya?
Neyse, boş ver. Ne zaman öleceğini hiç merak ettin mi? Evet. O açık kapıdan korkuyorum, evet. Etrafıma baktım, evet. Baktım. Düşmanlarım var. Aniden kaybolsaydı seni arayacak biri olur muydu? Hayır. Yalnız, evet. Pencereden dışarı baktın mı? Bu ne oğlum? Evet, baktım. Baktım. Heh. Çığlık atsan? Hayır. Anladım. Rahatla rahatla rahatla. Tamam, peki peki. Zaman tamam. Rahatladın mı? Seni korkuttu mu? Rahatlamadım. Artık yalnız mısın? Evet, yalnızım. Hep yalnızım zaten. Bunu da üstün mega bombastik İngilizce yeteneklerimle çevirebilirim. Do you believe that I know a little secret about you? Gizli bir şeyler diyor işte. Hayır ya, aman. Lan. Yo. Amerika'dayım dostum. Dur. Hayır desem ne olur ki? Dur. Dili değiştirelim. Mesela Japonca yapalım abi. Oo. Polonya falan. Oğlum, bu ne lan? Değişmiyormuş. O zaman nasıl biliyor? Hayır diyelim mi? Ya, İngilizcem yok biraz. O yüzden evet yok. Evet diyeceğim, evet. İngilizcem yok. O zaman anketi şimdi bitirmek istiyor musun? İster misin? Uşağım. Hayır, istemiyorum. Çünkü gerçekten mi? Hayır. Buraya kadar geldim. Ve şimdi ayrılmak mı istiyor? Ha, istemiyorum. Emin olmak için bir kez daha soracağım.
Gerçekten anketi şimdi bitirmek istiyor musun? Hayır. İyi seçim. Heh, işte bu. Bana bunlarla gel. O zaman anket devam edecek. Cesur bir insan mısın? Yani evet. Hayır değilsin. Sen öyle söylersen öyle abim. Onun yüzünden nitelikli değilsin. Ama terbiyesizlik yapma. Anket şimdi sonlanacak. Katıldığın için teşekkürler. Lütfen sondaki kapıyı kullanarak odadan çık. Ama orada canavar yok muydu? Ya bu kadar mı yani? Dur. Ben uyuyalım. Aa, uyuyabiliyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Bunların hepsi bir yalandan ibaret. Evet. Mükemmel. Bir şey olacak sandım ya. O ne oluyor? Evet, video bu kadardı. Bay bay.